Arkadaşlar,
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Beykonobi. Yanımda Zümra Bektaş kanalının sahibi küçük kardeşim var.
Ya.
Bugün sizlerle birlikte
Beni Sıla'ya benzetiyor.
Evet. <laughs> Küçük boylu.
Ya.
Allah Allah.
Sarımsak kafalı.
Konuşma ya.
Sarımsak.
Arı kovanı. Arkadaşlar, bugünkü konseptimiz ne olsun?
Squid Game.
Squid Game. Buldum. Rey Mysterio Squid Game'e katılıyor yapacağız.
Arkadaşlar,
Bunu iki sezon yapacağız arkadaşlar. Squid Game'in üçüncü sezonu gelince oradan oyunları da alıp yapacağız tabii ki.
Arkadaşlar, ben Google'dan araştırdım sabaha kadar. Geceden sabaha kadar.
Evet arkadaşlar, bu arada araştırdım.
geceye kadar.
Bütün emeklerimizi bir boşuna çıkarttık.
Arkadaşlar, o araştırmadı. Ben araştırdım. O kadar ama o kadar yoruldum ki. Sabahtan akşama, akşamdan sabaha kadar çalıştım yani.
Evet.
Bu yüzden de
İn ya, şu an gözükürsün. İn. Bak, şu an gözüküyorsun.
Arkadaşlar, şimdi de bu yüzden şey yapacağız. Artık bu bölümde çekeceğiz. Araştırdım araştırdım ve en sonunda buldum. Üçüncü sezonda Squid Game geliyormuş. Detaylarını da aldım.
Haziran'ın 16'sında falan geliyormuş galiba.
Evet, galiba orada geliyormuş okuduğuma göre.
Evet arkadaşlar, Google'dan baktık. Şimdi de baktık.
O zaman fazla uzatmadan videomuza geçelim mi?
Geçelim. Hadi. Kalkayım bari. Kapının önüne gideyim bari ya. Biraz dışarıya çıkayım. Şöyle cüzdanımı da yanıma alayım. Hadi gideyim bari. Şöyle gittim. Geri geldim ya. Neyse, evime gideyim. Tekrardan şu cüzdanımı saklamam lazım. Cüzdanımı saklayayım. Şimdi etrafı gezmem lazım. Şu an etrafı geziyorum. Etrafı geziyorum şu an. Çok güzel bir yermiş. İyi ki de geldim bu Türkiye'ye. Türkiye'de maçım var. Gideceğim şimdi. Tekrardan evime geleceğim. Bu Squid Game diye bir tane de şey çıkmış ya. Squid Game diye bir tane de oyun çıkmış. Bilmiyorum. Ben de gideyim yatayım bari.
İşaret ver.
Fırlatın şunu kafanda kırarım.
Kalkayım bari.
Bekle. Bekle, cımbız neredeydi?
Kapımın önüne gideyim. Birazcık dışarıya çıkmam lazım.
Git ya, ben buradayım şimdi.
Kapımın önüne geldim. Sonunda geldim kapımın önüne. Yatağıma yatayım bari. Bu kart ne? Üstünde Squid Game yazıyor. Bir tane de numara var. Bu numarayı aramam lazım. Hemen şu dolabımdan da telefonumu çıkarayım. Telefonum çok dağınık buralar. Heh, telefonumu çıkardım. Hemen şu numarayı çevireyim. Şimdi bakayım. Aradım. Arıyorum. Dur. Dur. Hı? Açtılar. Alo, siz kimsiniz? Kapıma nasıl kart gönderirsiniz? Ben koskoca Rey Mysterio'yum. Ben koskoca Rey Mysterio'yum. Siz nasıl benim kapıma gönderirsiniz?
Şu an sen bir yere katıldın. Bu numarayı arayarak Squid Game'e katıldın.
Nasıl?
Çünkü o kartı arayınca Squid Game'e giriyorsun. O kartın üstündeki şekillere baksaydın. Orada Squid Game'in şekilleri vardı.
Nasıl olur? Kapat ya. Kapat. Kapat. Kapının önüne çıkınca umarım filmdeki gibi araba gönderip beni bayıltıp almazlar. Umarım almazlar. Şöyle telefonumu koyayım şuraya. Ben biraz gezmeye çıkacağım. Hı. Etraf çok karanlık. Otomatik lamba var. Böyle geziyorum. Aa, kafam. Kafam.
Islanıyor.
Sus. Videoya.
Kalkayım bari. Üstüm. Üstüm. Seni gidi gardiyan. Her şeyi gardiyan yapmış.
He, hi, he, hi, hi, he.
Bu müzik. Bu müzik bana bir şeyleri hatırlatıyor.
O, he, i, he, i, he.
Bu müzik bana bir şeyleri hatırlatıyor.
Kaçamazsın. Giremezsin buradan.
Kendi yatakhaneme gideceğim. Sen ne diyorsun?
Ben seni götüreceğim. Burası Squid Game. Askerlerle gidebilirsin. Kaçma yolu var orada. Yürü. Senin yatakhanen burası.
Ne oluyor?
Geç içeri.
Burası mı?
Kal orada.
Kaç dakika sonra oyun başlayacak?
Bizim işaretimizi bekle.
Sadece işaret mi?
Sus ve git. Yat.
Tamam. Gideyim de yatayım bari ya. Olamaz, burası benim evime çok benziyor.
Biz şarkıyı çaldığımızda
Evet.
3 saniyede balkonun kapısında oturun.
Tamam. Olamaz, müzik başladı. Hemen gitmem lazım. Müzik başladı. Müzik başladı, gitmem lazım. Müzik başladı. Geldim.
1. Balkon orada bekle.
Hı, tamam. Oyun alanına geçeyim.
Git oraya.
Oyun alanına geçtim.
Balkonun kapısına.
Burası burası yoksa gözükmüyor. Hı. Evet.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Bitirdim. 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 Bitirdim.
Aferin.
Bitirdim.
Aferin. Birinci oyunu geçtim. Şimdi yatakhaneye gidiyoruz.
İkinci oyun mu? Tamam. Yatakhaneye gidiyormuşuz.
Hı, hı. Aman Allah'ım, ben nasıl yatakhaneye geldim? Bu ne? Olamaz, kumbara da var. Kumbara da var. Gerçek Squid Game olmalı. Aman Allah'ım.
Bunu şimdilik buraya bırakıyorum. Ve şimdi para dolacak.
Paraları mı atıyorsun?
Paraları atacağım. Sus dedim. Uzaklaş.
Şöyle yardım edeyim bari sana.
Tut şunu. Kapağını aç.
Kaç oldu?
Kapağını kapat.
Tamam. Kapattım.
Öyle kapatılmaz. Böyle. Bu paralar cebimde kalacak.
Nasıl cebinde kalacak?
Cebimde kalacak çünkü ben atıyorum.
Evet. Tamam. Şimdi sen git ikinci oyunu hazırla.
Hazır.
Hazır mı?
Evet.
Ne çabuk.
Hazır.
Tamam o zaman. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Al onu da.
Hadi gidelim o zaman.
Gidelim.
Hı? Oh my God. Burası neresi?
Şimdi ben kötü camları ayarlayacağım. Doğru camları ise yapacağım. Düşüneceğim ve sen dur.
Nasıl? Ne yapacağını bilmiyorum.
Hazır.
Ama
Başla.
en başına geçiyorum.
Sen en baştan beri kamerayla oynuyorsun.
Hayır. Bırak. Şunu hayır öyle bir şey yapma.
Ama kamerayı şimdilik bırakıyorum.
Sen çek, sen çek, sen çek. Başlayayım bari.
Başlama.
Beni çekiyor. Beni göster. Beni göster. Squid Game cam oyunu bu. Bunda bir taktik öğrenmiştim. İlk başta hangi renk varsa onu atla. Sonraki renk hangisiyse onu atla. Öyle öyle gideceğim. İlk kırmızı. Kırmızı hangisinde var? Bunda. Bunu atladım. Kırmızı.
Doğru.
Sonraki renk sarı. Sarı sarı. Burada. Sarı.
Doğru.
Sonraki renk kahverengi, kahverengi, kahverengi. Tam da önümde.
Doğru.
Sonraki renk mavi. Mavi. Tam önümde. Mavi.
Doğru.
Kırmızı.
Doğru.
Sarı.
Doğru.
Kahverengi.
Doğru.
Mavi.
Doğru.
Kırmızı.
Doğru.
Sarı.
Doğru.
Kahverengi.
Doğru.
Mavi.
Doğru.
Bitirdim. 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 Çok şükür, çok yoruldum. Şimdi yatakhaneye gidiyoruz.
Yatakhaneye gir.
Tamam. Yatakhaneye giriyorum. Girdim. Ne zaman oyun başlar?
Hazır.
Hazır mı?
Yapın şunu. Hazır.
Sonraki oyunumuz hangisi?
Sonraki oyunu. Bowling.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Abone olun. Like atın. Like atınca 10 like olunca 1 lira kalamar oyunu da gelecek. Görüşürüz. Hoşçakalın.